Herkese merhaba. Bu videomuzda Word'de sayfa kenarlık verme işlemini göstereceğim. Yapacağımız işlem oldukça basit. Hemen üstten sayfa düzeni yazan kısma geliyorum. Buradan sayfa kenarlığı kısmını seçiyorum. Açılan küçük panelde sayfa kenarlığı kısmında sayfa kenarlığının ne olmasını istiyorsam stil kısmından onu seçiyorum. Örneğin en çok kullanılan bu, onu seçtim. Hemen altında renk kısmında renginin ne olmasını istiyorsam onu seçiyorum. Ben maviyi seçtim. Genişlik kısmında ise sayfa kenarında seçtiğiniz stilin genişliğini belirliyorsunuz. 3 NK'yı ben belirledim. Ve tamam diyorum. Evet, görüldüğü gibi sayfa kenarlığım oluştu. Şimdi detaylı bilgi vereyim. Sayfa kenarlığı kısmına tekrar geliyorum. Burada eğer isterseniz sadece bir alana verebiliyorsunuz. Örneğin sadece solunda kenarlık olsun ya da sağında olsun. Buradaki butonları kullanabilirsiniz. Örneğin ben sayfanın üst ve altında kenarlık olmasını istemiyorsam bunu klikliyorum. Altındakini klikliyorum ve tamam diyorum. Görüldüğü gibi sayfanın sadece yanlarında kenarlık oluştu. Tekrar geri getirmek istiyorsanız sayfa kenarlığı kısmından tekrar o kısmı seçiyorsunuz ve böylece geri geliyor. Diğer bir detaylı kısım ise şu. Resim ekleyebiliyorsunuz. Var olan şablondan resim kısmına geliyorsunuz. Örneğin ben ilk olarak elma var mesela. Elmayı seçtim ve tamam diyorum. Bu şekilde kenarlık olarak elma seçilmiş oluyor. Dilerseniz bunu daha ince ya da kalın hale getirebiliyorsunuz. Burada genişlik kısmından yapıyorsunuz. Örneğin elmaların biraz daha ince halde dizilmesini istiyorsanız 10 NK mesela yeterli bir, ya da tamamen size kalmış. 10 NK yaptım. Tamam diyorum. Bu şekilde ince kenarlık oluşmuş oluyor. Eğer herhangi bir yazının siz kenarlık oluşturmasını istiyorsanız, yani ben şu yazıda kenarlık oluşmasını istiyorsanız yazıyı seçiyorsunuz. Sayfa kenarlığı kısmından kenarlıklar kısmına geliyorsunuz. Kenarlıklar sekmesine. Buradan olması istediğiniz stili belirliyorsunuz. Yani kenarlık türünü, rengini belirliyorsunuz. Ben kırmızıyı seçtim. Genişlik kısmından da ona göre genişlik belirliyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Bu şekilde seçtiğiniz yazıda kenarlık almış oluyor. Eğer sadece bir sayfada kenarlık olmasını istiyorsanız, örneğin sadece bu sayfada olmasını istiyorsanız, tekrar başa dönüyorum.
Sadece ilk sayfada sayfa kenarlığı oluşmasını istiyorsanız sayfa kenarlığı kısmından kenarlığınızı belirlediniz. Rengini belirlediniz. Genişliğini seçtiniz. Bunu yaptıktan sonra hemen sağda uygulama yeri yazan kısma isterseniz o sayfaya ya da yalnızca ilk sayfaya dedikten sonra tamam diyorsunuz ve böylece sadece ilk sayfada yer almış oluyor. Herhangi bir sayfaya kenarlık vermek istiyorsanız o sayfaya geliyorsunuz. O sayfaya geldikten sonra sayfa kenarlığı kısmından bu bölüm diyorsunuz ve tamam diyorsunuz ve sadece o sayfaya kenarlık oluşmuş oluyor. İşlemimiz bu. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.